Her insan uyanışı farklı bir şekilde yaşayabilir demişler. Hayır, her insan uyanışı farklı bir şekilde yaşayamaz. Uyanış bir tanedir. O da kıyametin kopuşudur. Kıyamet ise insanda tektir. Yani her insanın kıyameti kopacak, ondan sonra uyanacak. Onun dışındakiler ise ancak farkındalık olur. Bilgi sahibi olmuş olur kişi. Lakin hakkal yakine geçebilmesi için kişinin ölmeden evvel ölümü gerçekleşmesi lazım. Peki bunu kim başarabilir? İslam olanlar, yani Muhammedi bilince sahip olanlar. Bunun dışındakiler ise nokta olan ilmi sadece çoğaltırlar. Başka da bir işe yaramaz. Naçizane belirtmek istedim. Selam ve dua ile.